Arkadaşlar bugünkü deneyeceğimiz kamış da OSKAR MEİTO 300 gram atarlı. 125 gramla başlayacağız. Bakalım deneyeceğiz. Makinamız yine 101 santim sarım sörf kafa. Bir bakalım atacağız, bakalım ne olacak. Bunun test atışlarını yapacağız. Biraz sert kamış bu da. Arkadaşlar OSKAR MEİTO 300 gram atarlı kamışı deneyeceğiz bugün de. Sert bir kamış bu da, kurşun arkası ve yemli avlarda kullanmak için. Bir bakalım test edeceğiz. Şimdi şöyle bir 125 gram kurşunumuz var. Kurşunu çekeniz. Kurşun da haşat oldu. Atıp çeke çeke. Şimdi bunun bir testini yapacağız. Sonra 150 gram deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl atacağız. Kaç metre gidecek. Evet. Kapatıyoruz, sarıyoruz. Bakalım kaç metre atmışız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121. Evet. 120, 121, 101 santim sarıyor. Ortalama 130 metre. Kamış güzel arkadaşlar, hafif. Enes bir geriye gene git, tekrar bir atış yapacağım.
Hı.